Yıllar önce Almanya'da kimya okurken, kimya mühendisliği, laboratuvarda hocam bana bir ders verdi. Uyku ilacı üret. Aylarca üret, uğraştıktan sonra barburat bir kapsül hap ürettim. Barburat. Uyku, uyumanın ham maddesi. Fakat birçok yan tesiri olduğu için maalesef dedim ki profesöre, ben bu barburat hapını ürettim, uyku hapını, ama yan tesiri çok büyük. Bir sürü literatür araştırdım, araştırdım, yan tesiri çok büyük. İnsana bağımlılık yapıyor. Alkolik gibi, esrarkeş gibi, eroinman gibi, kokainman vesaire gibi. Kişi artık bu uyku hapını almadan uyuyamıyor. Biz kaş yapayım derken göz çıkarıyoruz. İnsanların psikolojisini bozuyoruz bu zamanla. Almadan uyuyamıyor, deliriyor. Cinnet geçirir hale geliyor. Gökçek, her Gökçek yani Bay Gökçek, <laughs> kimya budur. Faydası da var, zararı da var. Kaçınılmaz, mecburuz, çözümü yok. Eğer ki siz yan etkisi olmayan bir ürün üretmek istiyorsanız bitkilerle ilgili çalışma yapın. Bu, bu konu böyle. Yan tesiri olmadan kimya yok dedi. Peki haklısınız, ben de bir bitkiye bakayım dedim. O günden bugüne hamdolsun bitkilerle ilgili çalışıyoruz. Ve yan etkisi olmayan yüzde yüz doğal Melissa Forte, Kedotu Forte, Passiflora Forte gibi bitkisel ürünler ürettik, hizmete sunduk. Kullananlar etkisini görecektir. Hürmetler, saygılar.